Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle 7 sorudan oluşan bir TYT denemesi çözeceğiz. Yeni nesil diye tabir ettiğimiz bağlamlı sorulardan seçtim soruları. Takdir edersiniz ki siz de çalışmalarınızda farkına varmışsınızdır. Özellikle son yapılan MSÜ sınavı ile beraber ÖSYM'nin hemen hemen son 2 yıldaki taktiği belli oldu arkadaşlar. Temel bilgilerdeki kavram yanılgılarını şıklara ekleyerek sizi tuzağa düşürmeye çalışacaklar. Dolayısıyla bunları içeren sorular hazırladım size. PDF olarak da bıraktım açıklamalar kısmına. Dilerseniz önce bireysel olarak çözüp sonra cevapları da kontrol edebilirsiniz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Yaz tatilini sahil kenarındaki yazlık evlerinde geçiren Emrah, yüzmek için denize girip çıktığında fark ettiği durumu babasıyla paylaşıyor. Baba, öğleye doğru hava çok sıcak olmasına rağmen deniz o kadar sıcak olmuyor. Neden denizler karalara göre geç ısınıp soğuyor? Olayın fiziksel açıklamasını doğru bilen babası Emrah aşağıdaki cevaplardan hangisini vermiştir? A şıkkına bakalım. Güneş ışınları karalara daha dik gelir. Bu doğru bir cevap olabilir mi? Şimdi arkadaşlar, <coughs> çocuğun cümlesinde bir zaman kavramı var. Dolayısıyla güneş ışınlarının geliş açısı zamanla ilgili bir şey. Dolayısıyla aynı zamanda mesela öğlen vaktinde denizlere ve karalara aynı açıyla gelir güneş ışınları. Dolayısıyla güneş ışınlarının geliş açısı denizler ve karalar için ayırt edici bir özellik olamaz. Dikkat ederseniz cümle içinde ayırt edici özellik kullandım. Bana direkt soruyu nasıl çözmem gerektiğini aslında bu kelime ifade ediyor. O zaman benim aramam gereken şey tabii ki ne olacak? Bir ayırt edici özellik olacak. Katı maddelerin ısı sığası sıvılara göre daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar, ısı sığası ayırt edici bir özellik değildir. Neden ayırt edici bir özellik değildir? Isı sığası dediğimiz kavram bir cismin kütlesi, hem de hatırlatmış olalım, ve onun öz ısısının ya da özgül ısısının çarpımıdır. Özgül ısı ya da öz ısı diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar, kütle ayırt edici bir özellik değildir. Öz ısı ise ayırt edici bir özelliktir. Bu ikisinin çarpımına biz ısı sığası diyoruz.
O halde ısı sığası da ayırt edici bir özellik değildir. Dolayısıyla ben katı maddelerin ısı sığası, sıvı maddelerin ısı sığası ya da işte buzun ısı sığası, suyun ısı sığası, tahtanın ısı sığası diye bir kavramdan söz edemem. Çünkü bu direkt kütlesiyle ilgilidir. Mesela 1 kilogram bir tahtanın ısı sığası, bu arada ısı sığası büyük C ile gösterilir, C iken 2 kilogram tahtanın ısı sığası 2C olur. Dolayısıyla bu tahtaya ait bir özellik değildir. O yüzden kavram ısı sığası değil. Burada da belirttiğim gibi ayırt edici bir özellik olan öz ısıya bakmam lazım. Peki öz ısısıyla nasıl alakalı ona bakalım. Verilen enerji kütlesi çarpı öz ısısı çarpı sıcaklık değişimiyle bulunur. Burada bakmam gereken şey burası. Yani sıcaklık değişimi. Eğer sıcaklık değişimi azsa, ki burada denizlerdeki sıcaklık değişiminin az olduğundan bahsediyor. O zaman sıvıların özgül ısılarının ya da öz ısılarının daha büyük olduğunu söyleyebilirim. O halde cevabım sıvı maddelerin öz ısıları katılara göre daha büyüktür olacak. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Denizaltılar suyun kaldırma kuvvetinden yararlanarak batmadan belirli bir derinlikte hareket edebilir. Gerektiğinde su yüzeyine çıkabilirler. Ancak denizaltıların sabit bir batan hacimleri olduğu için kaldırma kuvvetini değiştirmek için hacimlerini değiştirmek mümkün değildir. Denizaltılarda ortalama öz kütlelerini değiştirerek bu sorunu çözerler. Bu işlemi de özel tanklarını su ya da hava ile doldurarak gerçekleşirler. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi biz sıvılarda kaldırma kuvveti ile ilgili bu kavramları bilmek zorundayız arkadaşlar. Bir sıvı içinde cisim ne zaman yüzer? Ne zaman askıda kalır? Ne zaman batar? Bu tamamen öz kütle ile alakalı. Bu üç durum tamamen öz kütle ile alakalıdır arkadaşlar. Ne cismin ağırlığıyla alakalıdır, ne de direkt kaldırma kuvvetinin ta kendisiyle alakalıdır. Eğer cismin ağırlığıyla alakalı olsaydı küçük bir taş attığımız zaman sıvıya battığını gözlemliyoruz ama onlarca tonluk gemiler yüzebiliyorlar arkadaşlar. Yani bu mantıksız olurdu. Demek ki ağırlıkla alakalı bir şey söyleyemem. Direkt bakmam gereken şey öz kütle olacak. Eğer cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyükse bu cisimler batacak.
Eğer cismin öz kütlesi ve sıvının öz kütlesi birbirine eşitse bu cisimler sıvıda askıda kalacak. Askı koşulu dediğim tabandan destek almadan herhangi bir noktada cisim üzerindeki net kuvvetin sıfır olduğu durumdan bahsediyorum. Şu durum yani. Eğer cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçükse yüzecek arkadaşlar. Bu da yüzme koşulu. Şimdi bakalım. Tanklarını hava ile dolduran denizaltıların ortalama öz kütlesi azalır ve denizaltı su yüzeyine çıkar. Şimdi hava ve suya bakıyoruz arkadaşlar. Havanın öz kütlesi, hava zaten bir gaz olduğu için havanın öz kütlesi suyun öz kütlesinden küçüktür. Dolayısıyla tanklarını hava ile dolduran denizaltının öz kütlesi azalır ve su yüzeyine çıkar. Bizim hangi koşulumuza benziyor? Yüzme koşuluna benziyor. Tanklarını su ve hava ile dolduran denizaltılı ortalama öz kütlesi suyun öz kütlesine eşitlenerek belirli bir derinlikte askıda kalabilir. Bakın öz kütle eşitlenince ne oluyor arkadaşlar? Askı durumu oluyor. Bu da doğru. Tanklarını su ile dolduran denizaltıların ortalama öz kütlesi artar ve denizaltı dibe doğru ilerler. Bakın arkadaşlar, öz kütlenin ne yapmış olması lazım? Batması için artmış olması lazım. Suyun öz kütlesi de havadan büyük olduğu için eğer tanklarını su ile doldurursa denizaltı dibe doğru batacak. Dolayısıyla 3 seçeneğimizi de doğru olarak kabul edebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Elektrik devreleri kurmaya meraklı Tuna, satın aldığı özdeş piller ve lambalar ile şekildeki 3 farklı devreyi kurarak K, L ve M lambalarının parlaklıklarını gözlemliyor. Buna göre Tuna'nın gözlemi sonrasında belirlediği K, L ve M lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar parlaklık deyince aklımıza gelecek kavram güç olacak. Dolayısıyla bir lambanın parlaklığı onun gücüyle doğru orantılı. Güç dediğimiz kavram lamba üzerinden geçen akım çarpı lambanın uçları arasındaki potansiyel farktır. Dolayısıyla ben ya akımı kontrol ederim ya da potansiyel farkı kontrol ederim. Her ikisinden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tanesini seçelim. Mesela burada potansiyel farktan kontrol etmeye çalışalım.
Özdeş piller olduğu için her birinin potansiyel farkına V diyeyim. Birinciyi yapıyorum şu anda. Şu grup birbirine paralel. Paralel olduğu için potansiyel farkı ortak potansiyel fark olan V olacak. Bu da lambanın uçları arasındaki potansiyel farkının bu üçü birbirine paralel olduğu için V olmasına neden olacak. İkinci şeklimizde bakıyoruz ki bunlar birbirine seri bağlanmış. Bunun potansiyeli V, bunun potansiyeli V. Bu bu tarafa doğru akım göndermek isterken bu da bu tarafa doğru akım göndermek isteyecek. Yani bunlar birbirine seri bağlı ve ters bağlı da değil. Yani birbirine destek oluyorlar arkadaşlar. Destek oldukları için bunların ortak potansiyeline 2V diyebilirim. Dolayısıyla L lambasının uçları arasındaki potansiyel fark da dolayısıyla 2V olacak. Şimdi M lambasına bir bakalım. Burada iki tane paralel, bir tane de onlara seri bağlanmış pilden bahsediyoruz. Önce şu iki paralel için konuşalım. Bunun potansiyeli V, bunun potansiyeli V ise ortak potansiyelimiz ne olacaktır? V olacaktır. Tıpkı birinci örnekte olduğu gibi. Bunun potansiyeli de V. Bakın şurası ve burası birbirine seri bağlı. Dolayısıyla bizim devredeki ortak potansiyelimiz yani tamamı 2V olacak. Bunlar özdeş. Dolayısıyla dirençleri aynı. Dirençleri aynıysa her birinin potansiyeli ne olacak arkadaşlar? V, V, V olacak. V, V, V. Şimdi bakıyoruz. O zaman K'nın uçları arasındaki potansiyel V. M'nin uçları arasındaki potansiyel V. L'nin uçları arasındaki potansiyel 2V. O halde en parlak L, K ve M de birbirine eşit parlaklıkta yanmaya devam edecek arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Dördüncü sorumuza bakalım. Ahmet aracı ile arızalanan arkadaşının aracını arkasından şekildeki gibi itmeye çalışıyor. Yani şu Ahmet'in aracı, bu da arızalı araç. Ancak arızalı aracı hareket ettiremiyor. Buna göre arızalı aracın hareket etmemesinin nedeni verilenlerden hangileriyle açıklanabilir? Tepki kuvvetinin etki kuvvetinden büyük olması. Şimdi arkadaşlar etki tepki. Evet, burada bir kuvvet çiftinden bahsediyoruz. Yani Ahmet'in aracının arızalı araca uyguladığı kuvvet neyse arızalı aracın da Ahmet'in aracına uyguladığı tepkinin büyüklüğü eşittir. Yani etki ve tepki birbirine büyüklük olarak eşittir. Dolayısıyla böyle bir şeyden söz edemem.
Etki ile tepki kuvvetlerinin birbirinin etkisini yok etmesi. Şimdi arkadaşlar, etki ile tepki kuvvetlerinin birbirinin etkisini yok etmesi için, hatta şöyle söyleyebilirim. Bir cisim üzerine uygulanan net kuvvetin sıfır olması için o iki kuvvetin de aynı cisim üzerine uygulanması gerekiyor. Dolayısıyla burada ben bakarken arızalı araç hareket etmiyor diyor ya bana. Bunun sebebini Ahmet'in aracında arayamam. Eğer arızalı araç hareket etmiyorsa demek ki arızalı araç üzerindeki net kuvvet sıfırdır. Dolayısıyla arızalı aracın hareket etmemesinin nedeni Ahmet'in aracında arayamam. Dolayısıyla etki tepki birbirini yok etmesi, evet kuvvet büyüklüğü olarak eşittir. Toplam sisteme baktığım için tepki ve etki vektör olarak birbirini yok ederler belki ama bu arızalı aracın hareket etmeme sebebi değildir. Neden? Tepki kuvveti, arızalı aracın Ahmet'e uyguladığı tepki kuvveti Ahmet'in aracının üzerindedir. Dolayısıyla arızalı aracın üzerinde herhangi bir tepki kuvveti yoktur. Yalnızca Ahmet'in aracının etki kuvveti vardır. Etki kuvvetinin sürtünme kuvvetinden büyük olmaması. Şimdi bakalım. Arızalı araç hareket etmiyorsa demek ki arızalı araç üzerindeki net kuvvet sıfırdır arkadaşlar. Dolayısıyla ben soruyu daha güzel çözebilmem için arızalı araç üzerindeki kuvvetleri göstermem lazım. Ahmet'in aracı şu anda beni ilgilendirmiyor. Arızalı araç üzerindeki kuvvetleri gösterelim. Bir, Ahmet'in aracının arızalı araca uyguladığı tepki kuvveti var. Etki tepki. Burada etki dediği için yanlış yazmayalım. Buna etki diyelim. Ve bu araç normalde sürtünme olmasaydı net kuvvet bu etki kuvveti olacaktı ve sola doğru hareket edecekti. Demek ki buna karşı koyan bir kuvvet var. O da sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvvetinden büyük olsaydı bu etki kuvveti, yani arızalı araç üzerine uygulanan kuvvet. Burayı biraz uzattım ama bu etki tepki kuvvetleri genellikle karıştırılıyor. Olayı daha net anlayalım diye. Özellikle kavram yanılgılarına çokça düşülen bir soru tipi arkadaşlar. ÖSYM de bunları seviyor. O yüzden çok dikkatli dinleyelim bu noktaları. Evet, etki kuvveti sürtünmeden büyük olsaydı, tekrar söylüyorum bak, arızalı araç üzerindeki etki kuvveti sürtünmeden büyük olsaydı bu hareket edecekti. Demek ki sürtünmeden büyük değilmiş ve hareket edememiş arkadaşlar. Cevabımız yalnız 3 olacak.
Bu kısım önemli arkadaşlar. Eğer kafamızda soru işareti kalmışsa lütfen durdurup tekrar dönün ve burayı dikkatlice okuyun arkadaşlar. Çözümleri de dikkatlice izleyin. Çünkü MSÜ'de de yine bir sürtünme kuvveti sorusu geldi bununla alakalı. Dolayısıyla kuvvetlerin yönünü doğru göstermek çok önemlidir arkadaşlar. Hatta şu örneği de verebilirim sizlere konuya değinmişken. Mesela siz duvara bir kuvvet uyguluyorsunuz. Duvar da size bir tepki kuvveti uyguluyor. Siz F kuvveti uyguluyorsunuz. Duvar size tepki kuvveti uyguluyor ve ne kadar ittirseniz de duvarı geriye götüremiyorsunuz, değil mi? Siz de geriye gitmiyorsunuz. Dolayısıyla sizin geriye gitmemenizin sebebi sizin üzerinizdeki net kuvvetin sıfır olmasıdır. Dolayısıyla burada büyüklük olarak F N'ye eşittir. Doğru. Ama sizin geriye gitmemenizin sebebi buradaki F kuvvetinin N'ye eşit olma durumu değildir. Sizin geriye gitmemenizin sebebini araştırırken sizin üzerinizdeki kuvvetleri yalnızca göstermeniz lazım. Burada F'i gösteremezsiniz. Çünkü F'i siz uyguluyorsunuz. Size uygulanan kuvvet duvarın uyguladığı kuvvet, yani tepki kuvvetidir. Dolayısıyla eğer burası buz bir zemin olsaydı, yani kaygan bir zemin olsaydı, yani sürtünme olmayan bir zemin olsaydı siz geriye gidecektiniz. Ama bu kuvvete karşı sürtünme kuvveti sizi tutacaktır arkadaşlar. Burası çok çok önemli. ÖSYM'nin de her sene üzerinde ciddi anlamda durduğu bir nokta. Diğer sorumuza bakalım. Zehra öğretmen bir ucundan duvara sabitlediği yayda periyodik dalgalar oluşturmaktadır. Yayın üzerindeki bir noktaya kırmızı bir kurdele bağlamış ve dalgaların hareketi sırasında da öğrencilerden bu kurdelenin hareketini dikkatlice incelemesini istemiştir. Buna göre Zehra öğretmen kurdelenin hareketi ile ilgili öğrencilerine kavratmak istediği nedir? Ona bakalım. Öncelikle biz dalga hareketinde şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Madde ilerlemez. Dalga ilerler, yani enerji ilerlerken madde yalnızca titreşim hareketi yapar. Dolayısıyla burada kurdelemiz de yukarı yönlü ve aşağı yönlü hareket edecek. Tıpkı Meksika dalgası gibi düşünün arkadaşlar. Stadyumlarda yapılan Meksika dalgasını düşünün. Yani taraftarların <clears throat> senkronize bir şekilde ayağa kalkıp oturmasıyla oluşan bir dalga görüntüsü düşünelim. Burada taraftarlar sağa ya da sola hareket etmezler. Yalnızca yukarı veya aşağı yönlü titreşim yaparlar. Şöyle düşünebilirsiniz ikinci örneği. Dalgalı bir denizde duruyorsunuz. Ayaklarınız yere değmiyor. Birinci dalga geldi, sizi yukarı kaldırdı ve aşağı indiniz. İkinci dalga geldi, tekrar yukarı kaldırdı, aşağı indirdi. Dalganız ilerlerken siz ilerlemezsiniz arkadaşlar.
Siz yalnızca titreşim hareketi yaparsınız. Şimdi bakalım. Dalgaların ilerlemesini sağlayan ortam taneciklerin ötelemesi değil, titreşimidir. Evet, tanecikler titreşir arkadaşlar. Öteleme yapmazlar. Taneciklerin titreşim doğrultusu dalganın öteleme doğrultusuna dik ise bu tür dalgalara enine dalga denir. Bakın tanecikler bu deney sonucunda yukarı aşağı titreşirken dalga da bu tarafa doğru ilerliyor. Biz bu tür dalgalara enine dalga diyoruz. Yani titreşim doğrultusu ve dalgaların yayılma doğrultusu birbirine dikse bu dalgalar enine dalgalar, paralelse boyuna dalgalar olacak. Tabi bu soruda deneyin sonucunu da sizin bildiğiniz varsayılıyor. Dalganın genliğinin değiştirilmesi dalganın yayılma hızını etkilemez. Şimdi deney sonucunda ben biliyorum ki dalganın hızını etkileyen faktörler ortamdır arkadaşlar. Enerji değildir. Dolayısıyla siz bir denizde dalga oluşturduğunuz diyelim. Bu tsunami de olsa, küçük dalgada olsa aynı ortamda, yani aynı suda dalgalar aynı hızla ilerler. Fakat genliği farklı olabilir. Her üç seçeneğimiz de doğru olacak. Devam edelim. Evet, bir yoruma dayalı optik sorusu. Bir masa lambası görseldeki gibi masanın belirli bir bölümünü aydınlatmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur? Şu açıklama önemli. Lamba etrafındaki yarım küre biçimli kısım ayna özelliğine sahip değildir. Bu ne demek? Işık ışınları ayna gibi buraya çarpıp yansıma yapmıyorlar arkadaşlar. Yani buraya gelen, şu yüzeye gelen ışık ışınları tekrar geriye dönme şansları yok. Bu açıklama bize bunu söylüyor. Lamba kısmı biraz daha masaya yaklaştırıldığında masa üzerine düşen toplam ışık akısı artar diyor arkadaşlar. Şimdi biraz daha masa üzerine yaklaştırırsam lambayı, yani şöyle düşünelim. Doğrultusunu değiştirmeden buraya yaklaştırdım. Ne kadar yaklaştırırsam masa üzerine bakın o kadar az ışık ışını düşer. Işık akısı demek yüzeye düşen ışık sayısı demektir arkadaşlar. Işık ışını sayısı demek ya da foton sayısı demektir. Aslında tam olarak foton sayısı demek doğru olmuyor ama onunla doğru orantılı olduğunu bilmemiz bu noktada yeterli olacaktır. Yani kaç tane ışın ışını düşüyor. Dolayısıyla burada ışık akısı azalacaktır. Bu arada ışık akısıyla parlaklığı karıştırmayın arkadaşlar.
Işık akısı ışık kaynağına bağlı bir şeydir. Dolayısıyla sizin onu daha uzaktan daha az parlak görmeniz onun ışık akısıyla alakalı değildir. Işık şiddetiyle alakalıdır. Bu kavramı karıştırmayalım. Lamba kısmı masadan uzaklaştırıldığında masa üzerinde aydınlanma şiddeti azalır. Şimdi aydınlanma şiddeti arkadaşlar uzaklıkla ters orantılıydı. Işık şiddetiyle de doğru orantılıydı. Yani aydınlanma şiddeti, hatta formül de neydi? I bölü D kare. Burada formülü de bilsek daha iyi olur ama neyle ters orantılı, neyle doğru orantılı olduğunu bilsek de yeterli. Işık şiddetiyle doğru orantılı, uzaklıkla da ters orantılı. O zaman aydınlanma şiddeti azalacaktır. Lambanın ürettiği tüm ışık akısı masa üzerine düşmektedir. Tüm ışık akısı demek lambadan çıkan tüm ışık ışınları demektir arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Ayna görevi görmediği için yukarısı. Yukarıya çarpan ışık ışınlarının tekrar masaya düşme şansı yok. Bunlar lambanın şu yüzeyi tarafından soğurulacaklar. Yani yansıma yapmayacaklar. Dolayısıyla lambadan çıkan ışık ışınlarının hepsi masaya düşemediği için lambanın ürettiği tüm ışık akısının da masa üzerine düşme şansı yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu seçeneğimiz de yanlış olacaktır. Bu arada ikinci öncülle ilgili bir bilgi daha verelim. Açıyla da orantılı arkadaşlar. Eğer dik gelirse ışık ışınları şöyle aydınlanma şiddeti artacaktır. Eğer yüzeyle yaptığı açı şöyle daralırsa aydınlanma şiddeti azalacaktır arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Evet. Diğer sorumuza bakalım. Hareket konusunun işlendiği derste öğretmen öğrencilerinden konu ile ilgili fiziksel açıdan doğru bilgi içeren hareket ile ilgili birer yargı ifade etmelerini istiyor. Buna göre öğrencilerden bazılarının ifade ettiği yargılardan hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi bakalım. Bir saniyede 3 metre yer değiştiren bir cismin sürati 3 metre bölü saniyedir. Bu arada yer değiştirme, şu kavramları ÖSYM arkadaşlar hareket konusunda hep soruyor. Yer değiştirme nedir? Bir kere bunları bilmemiz lazım. Yer değiştirme nedir? Alınan yol nedir? Hız nedir? Sürat nedir? Şimdi siz bir A noktasındasınız. Herhangi bir yolu izleyerek B noktasına gelebilirsiniz. Tamamen serbest. Hangi yolu izlediğiniz size kalmış. İşte bu yolun uzunluğunu alıp metreyle ölçerseniz siz alınan yolu bulmuş olursunuz. Eğer A'dan B'ye olan konum farkını ölçerseniz, yani son konum ve ilk konum arasındaki konum farkını ölçerseniz burada da yer değiştirmeyi bulursunuz. İşte arkadaşlar bu yer değiştirmeyi geçen zamana bölerseniz hızı, alınan yolu geçen zamana bölerseniz sürati bulursunuz. Şimdi okuyalım. Bir saniyede 3 metre yer değiştiren bir cismin sürati 3 metre bölü saniyedir. Bakalım. Birinci ihtimal bu doğrusal bir yörüngede hareket etmiş olabilir. Yani bir saniye geçmiş ve 3 metre yer değiştirmiş. Dolayısıyla <clears throat> sürati 3 metre bölü saniye olabilir. Ha, olmaya da bilir, daha düşük de olabilir. Eğer şu yolu izlemiş olsaydı alınan yol daha fazla olacaktı. Sürati daha büyük olabilirdi. Dolayısıyla doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Kesin bir yargı yok burada. Yani kesinlikle yanlıştır diyemem. Bir saniyede 2 metre yol alan bir cismin hızı 2 metre bölü saniyedir. Bakın arkadaşlar, bir saniyede 2 metre. Eğer doğrusal yani yer değiştirmesi de 2 ise hızı 2 metre bölü saniye olabilir arkadaşlar. Bir saniyede 2 metre yer değiştiren bir cismin sürati 3 metre bölü saniyedir. Şimdi bakalım. Yukarıda örnekte olduğu gibi 2 metre yer değiştirmiş olabilir. Yani şurada 2 metre yer değiştirmiş olabilir. Ama aldığı yol 3 metre olabilir. Aldığı yol 3 metre olabilir. Dolayısıyla sürati 3 metre bölü saniye olabilir. Alınan yol ve yer değiştirme aynı da olabilir, farklı da olabilir. Eğer doğrusal gidiyorsa aynıdır. Eğer doğrusal gitmiyorsa, farklı bir yörünge izliyorsa, yani yer değiştirme yörüngesiyle farklı bir yörünge izliyorsa farklı olabilir. Çembersel yörüngede hareket eden bir cismin ortalama hızı ortalama süratinden büyüktür. Şimdi çembersel bir yörüngede hareket eden bir cisme bakalım. A noktasındasınız. Nereye gitmek istiyorsunuz? B noktasına gidiyorsunuz. A'dan çıktınız, B'ye doğru gittiniz değil mi? Bakın aldığınız yola bakın. Aldığınız yol. Alınan yol bu. Yer değiştirmeniz de bu. O zaman sizin alınan yol bölü geçen zaman, yani süratiniz, yer değiştirme bölü geçen zaman, yani süratinin hızınızdan daha büyük çıkacak. Dolayısıyla ortalama hızı ortalama süratinden büyük olamaz. Doğrusal yörüngede hareket eden bir cismin ortalama hızı ortalama süratine eşittir. Eşit olabilir arkadaşlar.
Bakın A noktasından B noktasına doğrusal olarak gittiniz. Aldığınız yol da 2 metre. Yer değiştirmeniz de 2 metre olabilir. Dolayısıyla süre ikisi için de aynı olacak. Yer değiştirmeniz ve alınan yollarınız eşitse ortalama hız ve ortalama süratleriniz de birbirine eşit olabilir arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum.